Efendim herkese selamlar. Önümde görmüş olduğunuz gibi Monster'ın yeni aksesuarları var. Nelere yakından bakacağız bu videoda? Business Pro, Pusat Business Pro Wireless Mouse'u, Business Pro Mini yine kablosuz klavyesi, onun da altında gördüğünüz X-Large boyutta olan Pusat Control Mousepad. İsterseniz o ilk olarak klavyeyle başlayalım ama hem mouse hem de klavye zaten ismindeki business takısından da anlayabileceğiniz üzere hem iş kullanımları hem de öğrencilerin kullanımı için tasarlanmış ve aslında fiyatlarına baktığımızda fiyat performans kategorisinde öne çıkan ve özellikle çoklu cihaz bağlantısı yapabilmenizle bence anlam ifade eden ürünler. Klavyeye baktığımız zaman bende bunun mini olmayan versiyonu var. Hemen hemen zaten sadece boyutlarını kırpmışlar. Bir de bu klavyeyle beraber, yani yeni mini modeliyle beraber toplamda Bluetooth üzerinden 3 farklı cihaza bağlantı yapabiliyoruz. Bana soracak olursanız klavyenin en önemli özelliği bu. Neden? Özellikle iş hayatında artık tek bir dizüstü bilgisayara bağlı kalmıyoruz. İşte bir dizüstü bilgisayarımız oluyor, telefonumuz zaten var. Çoğu insan tablet kullanıyor ve bunları bir arada kullanarak çalışıyor. Öyle bir durumda şu klavyeyi aldığınızda Bluetooth üzerinden, zaten üzerinde şurada aydınlatmaları da yer vermişler. Bluetooth 1, Bluetooth 2, Bluetooth 3 diye. Sırayla tuş kombinasyonuyla hem laptopunuza, hem tabletinize, hem telefonunuza, yani ben 3 farklı cihaz söylüyorum ama 2 tablet bir telefon da olabilir, 2 tablet bir laptop da olabilir. Artık nasıl bir kullanımınız varsa sonuç olarak 3 tane Bluetooth cihaza bağlanıyor. Bağlıyorsunuz. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra cihazlar arasında değişim yapmak istediğinizde yine sadece iki tuşa basarak bir tuş kombinasyonuyla cihazlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yaklaşık da böyle bir 5 saniye içerisinde falan tuşa bastığınız anda diğer cihazınıza bağlantı sağlıyor. Bu da size esneklik sağlıyor. Eğer dediğim gibi bir kullanıcıysanız hem bir laptop hem bir tabletle vesaire aynı anda çalışıyorsanız tablete geçtiğinizde klavye kullanmak istediğinizde hemen bir tuşa basıyorsunuz ve artık tabletinizde yazı yazabiliyorsunuz. Aynı şekilde farklı cihazlarla da geçiş yapabiliyorsunuz. En önemli özelliği bu. Onun dışında mini olmayan versiyonunda olduğu gibi tamamen metal bir kasayla üretilmiş arkadaşlar. Hem yan çerçevelerimiz hem de arka taraf zaten dokunduğunuzda o buz gibi metal soğukluğundan ve şu sesinden de anlayacaksınızdır. Tamamen metal malzeme kullanılmış. Bu sayede daha hem böyle dışarıdan baktığınızda hem de elinize tuttuğunuzda premium hissettiriyor. Hemen size şöyle bir ses testi de yapayım. Oldukça sessiz bir klavye. Özellikle iş kullanımları için tasarlandığı için sessiz olması önemli. Şöyle hemen basıyorum.
Oldukça sessiz bir klavye. Arka aydınlatması var. Hemen açayım. Zaten klavyemizin üzerinde bu arka aydınlatmasının ışık şiddetini ayarlamanız için bir tane tuş konumlandırılmış. Bu tuş yardımıyla şöyle 3 kademeli olarak isterseniz kapatabiliyorsunuz. Birazdan konuşacağız. Tabii ki kapattığınız zaman pil ömrü daha uzun süre gidiyor ama ihtiyaç duyduğunuz anlarda da 3 kademeli olarak buradan aydınlatmasını kontrol edebiliyorsunuz. Bahsetmiş olduğum aydınlatma bu arada tek renk değil. Yine FN ve bu bahsetmiş olduğum aydınlatma tuşu kombinasyonunu yaparak işte kırmızı, mavi, açık mavi, mor, normal gümüş rengi gibi, normal klavye rengi gibi farklı renklerde de ayarlama yapabiliyorsunuz. Aslında her ne kadar business bir ürün olsa da herhalde Monster'ın o oyuncu kimliğinden gelen bir noktayla bu ürünü de RGB yapalım demişler. Duramamışlar, RGB yapmışlar. Güzel. Normalde çünkü bu tarz klavyelerde RGB seçeneğiniz olmuyor. Eğer böyle renkli renkli kullanmak istiyorsanız güzel bir seçenek. Onunla beraber şimdi bu mini modeli olduğu için bunda numpad yok. Eğer sizin tam teşekküllü bir bu şekilde klavye ihtiyacınız varsa yine Monster'ın mini olmayan Business serisinden klavyesini alabilirsiniz. Onda zaten ekstra yanına sadece buraya bir numpad geliyor. F tuşları aynı zamanda kontroller ve işte şarkı geçişleri, multimedya vesaire için de konumlandırılmış. Onları kontrol edebiliyorsunuz. Bununla beraber sevindiğim noktalardan biri Enter tuşu küçük değil. Normal bizim alıştığımız formda. Yani normalden biraz küçük bir Enter da bazen mini klavyelerde yatay Enter yapıyorlar arkadaşlar. Ben ona alışamıyorum. Çünkü hep bugüne kadar böyle tam boyutlu büyük Enter'lara alıştım. Burada da o şekilde konumlandırılmış olması güzel. Onun dışında farklı renk seçenekleri var. Benim elimdeki siyah modeli ama siz dilerseniz roz rengini, bununla beraber gri rengini de tercih edebilirsiniz. Bu biraz daha böyle sade sevenler için tasarlanmış. Pil kapasitesine baktığımızda içerisinde 1600 miliamperlik bir pil kapasitesi var ve az önce söylediğim gibi ışıkları açık kullanırsanız farklı, kapalı kullanırsanız farklı sonuçlar alıyorsunuz. Eğer klavye işi açık şekilde kullanırsanız tam şarjda 60 saate varan kesintisiz bir pil ömrü sunuluyor. Işıklar kapalı kullanırsanız da yaklaşık 100 saatlik bir pil ömründen faydalanabiliyorsunuz ki bence gayet iyi değerler. Zaten günde hani 5-6 saat açık kalsa, hani bir iş günü hadi 8 saat kullansan 60 bölü 8 yapabilsem keşke. İlkokul öğretmenime selamlar.
Dilci Ozan'dan da selamlar.
Sende de yok değil mi? Abi rezillik ya. Şeyden hesap makinesinden bölsene 60'ı 8'e. Hani günde 8 saat kullandığın senaryoda ne kadar gidiyor? 7,5 gün. Yani neredeyse her gün 8 saat bile şey yapsam bir haftayı geçiyor ki ışıkları kapalı kullanırsanız 100 saate varıyor. Bence pil ömrü anlamında çok çok iyi. Pili bittiğinde de şurada bir USB tip C'miz var. Oradan şarj edebiliyorsunuz. Tabii yeni nesil bir klavye olduğu için doğal olarak tip C ile beraber geliyor. Kullanım olarak Bluetooth desteklediği için söylemedim ama platform olarak Windows'ta kullanabilirsiniz. Ben iOS telefonda denedim, iOS tablette denedim.
Windows, işte önümdeki Monster bilgisayarda denedim. MacBook'ta kullanabilirsiniz. Yani hemen hemen aslında Bluetooth destekleyen her cihazda kullanabiliyorsunuz. Ağırlığına baktığımızda 322 gramlık bir ağırlığı var. Tabi daha hafif yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Komple plastik bir kasa yapılsaydı daha da hafif olurdu ama burada hani premium, daha böyle şık görünsün, elde de daha premium hissettirsin amacıyla metal malzeme kullanılmış ve 300 gram da böyle bir çantanıza falan attığınızda çok kendini belli edecek bir ağırlık değil. Aslında hani metal olmasına rağmen hafif sayabiliriz. Çok iyi bir alternatif. Böyle klavyelere çünkü çok ihtiyaç var. Yani benim dediğim gibi böyle birden fazla cihaz kullanıp hepsini kontrol etmek isteyen insanlar için de lazım. Televizyona vesaire bağlamak isteyen insanlara da böyle klavyeler çok lazım oluyor. O anlamda fiyat performans açısından mantıklı bir model olmuş klavyemiz. İsterseniz hemen mouse'a devam edelim. Mouse'umuza baktığımız zaman arkadaşlar ki tam modeli Pusat Business Pro Wireless Mouse olarak geçiyor. Aslında bu farenin de olayı aynı anda iki farklı cihaza bağlanabilmesi. Bunu nasıl yapıyor? Kutu içerisinden 2.4 GHz'lik bir tane USB dongle çıkıyor. Bu dongle sayesinde direkt olarak araya Bluetooth'u katmadan bilgisayarınıza USB dongle'ı takarak zaten mouse'u direkt olarak çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz hemen mouse'un arkasında bir anahtar var. Bu anahtarı Bluetooth'a getirdiğinizde Bluetooth aracılığıyla bir başka cihazınıza da bağlayabiliyorsunuz. Bu sayede işte örnek veriyorum, dongle'ı bilgisayarınıza taktınız, Windows bilgisayarınızda kullanıyorsunuz. İkinci bir çalışma cihazınızda tabletiniz. Tabletinize de Bluetooth aracılığıyla bağladığınızda yine aynı klavyede olduğu gibi buradaki anahtar yardımıyla istediğiniz zaman birine, istediğiniz zaman diğerine geçebiliyorsunuz ve testini gerçekleştirdim. Çok sorunsuzca hemen hızlı bir şekilde buradaki switch yardımıyla değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu arada arka tarafında bir tane de DPI tuşu var. Buradan da istediğiniz gibi DPI ayarını yapıyorsunuz. Teknik verileri birazdan ileteceğim. Tasarımına baktığımız zaman üst tarafta, yani tam karşı tarafta bir tane USB tip C yuvası var. Bu sayede mouse'u şarjı bittiği anda da kabloya takarak kullanabiliyorsunuz. Malumunuz bir ünlü meme var internette. Hatta Ozan da bununla alakalı bilir. Biri savunmuştu ya alt tarafta olmasını.
Ha evet, evet.
Şimdi marka ismi vermeyeyim. Bir büyük firmanın buna çok benzer bir faresi var. Onda alt tarafta olduğu için şarjı bittiğinde kullanamaz duruma geliyor. Önce alttan şarjını takıyorsunuz. Burada tabii ki o tasarım şeyini çözmüşler. Genel malzeme yapısına baktığımızda klavyeden farklı olarak arkadaşlar, her ne kadar belki dışarıdan baktığınızda bu yan taraflar metalmiş gibi görünse de aslında yekpare plastik kasa kullanılıyor. Çok çok hafif bu sayede, hatta tam bakıp söyleyeyim. 75 gram, yani hakikaten hissetmiyorsunuz bile mouse'u böyle kaldırdığınızda. Ama hani bence eleştirebileceğim tek nokta aynı klavyede olduğu gibi birazcık böyle yan taraflarda metal bir malzeme kullanılsaydı premium his açısından daha iyi olurdu. Ama şöyle de bir durum var.
Ne kadardır sence bu fare Ozan? Valla bilmiyor ha bu arada. Şu an atıyoruz yani, tamam yani. Soruyorum, ben biliyorum fiyatını da. Son bir tek bir rakam söyle. 600 dedi duyulmadıysa.
600.
350 lira abi.
Ciddi misin?
Aşırı aşırı ucuz, evet.
Çok ucuz.
Yani o yüzden bu yan taraflarının falan plastik olmasına laf edemeyeceğim. Hakikaten çok uygun fiyatlı bir fare.
Çok şık görünüyor.
Ya şık görünüyor ama işte o elde dokunduğunda şuralar plastik ya. Hani o metal olsa daha iyi hissettirirdi ama 350 liraya da bir şey diyemem yani. Son olarak fare ile ilgili şunu söyleyeyim. Çok sessiz, yine business olduğu için hemen bir klik testi yapalım size. Almıyor bile olabilir bu arada.
Aynen, bu arada almıyordur. Bayağı sessiz.
Şu an tıklıyorum. Hiç ağzına soktum mikrofonu. Yine business ürünü olduğu için aslında sessizliğiyle öne çıkan bir ürün arkadaşlar. Pil kapasitesi konusunda içerisinde 600 miliamperlik bir pil kapasitesi var ve yaklaşık 55 saatlik tek bir şarjda, yani tam bir dolu şarjda pil ömrü sunuyor. Yani kullanmadığınız zaman arkadaki switch anahtar yardımıyla off yaparsanız boşu boşuna pilini de tüketmemiş olursunuz. DPI'yi söylemeyi unuttum. 1600 DPI'ye kadar çıkabilen bir tarama hızı var arkadaşlar DPI tarafında. Onun dışında gerçekten çok uygun fiyatlı. Ha bir de şey var. Hem solaklar hem sağlaklar kullanabiliyor. Öyle hani illa sağ el için tasarlanmış bir ürün değil. Zaten tasarımından da anlaşılıyor. Hem sol hem sağ elini kullanan insanlar tarafından kullanılabilen bir mouse. Bu ürünümüz de böyle. Son olarak Pusat Kontrol'ün bendeki X-Large'ı ama siz eğer isterseniz hem small'u hem de medium'u farklı boyutları var. Şöyle göstersem.
Biraz aşağı. Evet.
Evet, yani gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük ihtimalle bütün masanızı kaplayacak boyutta. Ben, Ozan biliyor, yıllardır böyle mousepad kullanıyorum. Çünkü seviyorum yani o bütün masayı kaplıyor. Mouse'u nereye götürürsem götüreyim mousepad içerisinde. Çok samimi söylüyorum, mousepad'i aşırı beğendim. Neden? Bu kumaş bir yapı ama tam ne kumaşı olduğunu söyleyeyim. Şuraya yazmışlar. Özel mikro dokulu Control Edition Jacquard kumaşı demişler. Ne olduğuyla <laughs> alakalı en ufak fikrim yok. Sadece ben kullandım bir süredir, yani zaten bunu kullanacağım artık. Çok beğendim çünkü. Hakikaten bu kumaş <laughs> dedikleri neyse fare üzerinde çok rahat geziyor. Bunun tabii business'le bir alakası yok. Yani hem iş kullanımları için hem oyuncuysanız, özellikle FPS oyunları falan oynuyorsanız, yani fare kabiliyetiyle alakalı bir oyun oynuyorsanız çok ekstra işinize yarayacaktır. O kumaş dokusunu çok sevdim. Ben zaten X-Large tercih ettiğim için Allah'tan bana da X-Large göndermişler. Tam benim aradığım boyutta, bütün masayı kaplasın. Fareyi nereye götürürsem götüreyim mousepad üzerinin altında olsun. Bir de benim için yine çok çok önemli bir nokta, sıvı temasına Dayanıklı bir yapı. Üzerine su döküldüğünde suyu emmiyor. Üzerinden kayıp gidiyor. Ozan yine niye bunun benim için çok önemli olduğunu biliyor. Ben çünkü bir önceki kasamın üzerine baya böyle bir bardak bir sıvı dökerek bilgisayarı haşat etmiş bir insanım. Sürekli bir şeyler döküyorum. Mousepad'in böyle sıvı temasına dayanıklı bir yapıda olması çok çok hoşuma gidiyor. Onun dışında hani mousepad'le alakalı söyleyebileceğim bir şey yok. Arka tarafı da şöyle kaymayan, hani masanızda şöyle arka tarafını da göstereyim. Böyle zaten masaya attığınızda bu artık oynamıyor. Gördüğünüz gibi masa oynuyor. Buraya böyle direkt olarak yapışıyor. 3 farklı modeli var. Small, Medium, X large olarak hani mousepad extra extra çok hoşuma gitti. Gerçekten gündelik hayatımda şimdi bilgisayarıma koyup orada da kullanacağım. Genel olarak Monster'ın hem business tarafındaki klavyesi, faresi hem business hem de aslında oyuncuların kullanabileceği mousepad'inin özellikleri bu şekildeydi. Her zamanki gibi bu videoyu beğenerek, aşağıya yorumlarınızı belirterek, kanalda abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.